Herkese selam, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte bir traktör yap oyununa devam ediyoruz. En son böyle kalmıştık. Evet, böyle. Şimdi bir yüz kırk dokuz paramız var. Neler alabiliriz? Bakalım, ilk önce shop'a bakalım. Şimdi ilk önce benzin alalım birazcık buradan. Sonra birazcık daha benzin. Ee, bir de kesici alalım buradan. Tamam, böyle iyi. Şu yakıtları koyalım. Tak. Eğer yine devamını istiyorsanız bolca like atıp abone olun. Şimdi koyalım şunu. Şunu da koyalım. Bu arada elli abonede soru cevap geliyor. Abone olup like atın. Yani gelmesi için. Bu arada bu bu videoya atı- yazabilirsiniz yorumlarınızı. Yani sorularınızı. Zaten elli abone olmamıza son beş abone. Çok az kaldı. Şimdi başlayalım. Özlemişim oyundan. Heh. Gidelim. Gördüğünüz üzere böyle kazıyoruz. Gayet iyi. Biraz ilerleyelim. Gidek gidek gidek. Arkadaşlar yüz yetmiş para kazandık. Gayet güzel ama göstermeyi unuttum ya. Çok sıkılırsınız diye direkt gösterecektim tam benzinin bittiğinde ama bir anda patladı, o yüzden gösteremedim ama yüz yetmiş para kazandım. Şimdi birazcık daha para kasalım. Arkadan sesler geliyor, özür dilerim. Ben hatta o sesi birazcık azaltacağım şimdi, bekleyin. Arkadaşlar azıcık sesi azaltmaya çalıştım. Birazcık kazanmıştır umarım. Şimdi yüz otuz dört kazandık. yüz otuz beş, yüz otuz yedi. Tamam, yüz otuz yedi kazandık. Patladık. Evet, artık biraz Robux harcama vakti. Şöyle bakıyoruz. Shop'tan ne alabiliriz? Şu kırk dokuz Robux'a bunu mu alsak yoksa bin para mı alsak? Düşünüyorum şu an onu. Ee, bence bunu alabiliriz. Hadi alalım. Bak. Like atıp abone oluyorsun. O kadar alıyorum ha. Bak alıyorum. Alıyorum. Aldım gitti. Hadi. Aldım. <laughs> Hadi abone olup like atın. Şimdi şunları koyalım. Gayet iyi şeyler verdi. Şimdi şu blok, blokları şuraya koyalım. Bak bunu telafi bir bu video bin izlenmesi lazım. Abartmıyorum. kırk dokuz, kırk dokuz Robux çok önemli. <laughs> Biraz fazla mı abarttık? kırk dokuz Robux, kırk dokuz Robux'u. Bin izlenme gelsin, eşek gibi anıracağım ya böyle bir şey.
Şu tekerlekleri değiştirebiliriz aslında. Şunu alalım şöyle. Şu güçlü tekerleği koyalım. Şunu da alalım. Şu güçlü tekerleği koyalım. Şimdi şunu koyalım. Şun, oo, bu çok iyiymiş. Bunu beğendim. Verdiğim bir Robux'a değdi mi onu bilmem ama bayağı iyi şeyler verdi cidden. Tamam, bunu koymamıza gerek yok. Bu bloklar da kalsın. Şimdi gidelim. Dananana. Şimdi gidiyoruz. Bayağı fena kazanmamız lazım. Yakıtımız da çok iyi. Her şeyimiz çok iyi. Evet. Bayağı kazanıyoruz şu an. Verdiğim Robux'a değdi mi onu öğrenmeye çalışıyorum şu an. Ya arkadan sesler geliyor. Bıktım ya. Neyse boş verin. Ben bağırarak konuşayım ki ses az gelsin size. Yani bağırarak konuşacağım biraz ama boş verin. Bayağı kazandık. Bayağı hem de. Hala gidiyoruz. Verdiğim Robux'a değdi mi onu düşünüyorum hala ya. Neyse sizin için değer. Hem ben Please Donate'den dileniyorum zaten. <laughs> Bayağı kazandık. Bayağı fena kazandık. Şimdi yine gidelim. Biraz para kasalım, sonra yeni şeylerden alacağım. Evet arkadaşlar, yüz altmış para buradan geldi. Şimdi acaba neler alıyoruz ona bakalım. Evet. Hmm, şunu alalım. Şundan da bir tane ve şundan da bir tane. Şimdi şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya, gayet iyi. Şimdi gidelim. Ben bayağı çim biçeceğiz bu arada, bakın. Bayağı iyi. Bayağı bayağı fazla. Biz bayağı kasılırız bu oyunda. Bence. Oyun taktiğini umarım yanlış anlamıyorumdur. Yani böyle yapıyorum hep. Daha fazla çim kazmak için ama oyun amacı farklı olabilir. Adam mesela beni geçti. Acaba önlerdeki çimler daha fazla mı veriyor? Yok sakın. Öyle bir şey yoktur. Yok, ben inanmıyorum. Öyle bir şey yok. Ben nasıl hızlanacağımızı da anlamadım ki bu oyunda.
Bu arada yeni çöl yerine geçeceğiz yakında. Diğer videoda bayağı iyi görüntülediniz, bayağı iyi destek verdiniz. Onun için teşekkür ederim. Devamını hemen çekiyorum. Yani hemen değil de. Neyse boş verin. Şimdi blok, bu, blok alacaktım da blok vardı zaten. Game Pass'ten almıştık. Şöyle. Şöyle koyalım. Şimdi ne yapacağım? Bayağı bir benzin alacağım. Biraz sessizlik oluştu. Bir şey düşündüm de. O yüzden özür dilerim. Şuraya koyalım. Şuraya. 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 Başka şuraya. Tamam, gidelim. Şimdi bayağı benzinimiz var. Ben çöl yere gidebilirsem gideceğim. Şimdi geliyorum hemen. Çöl yere gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar benim tahminim bunlar ağırlık yapıyor ve ben çok daha az kazandım. Evet. Yani bence ağırlık yapıyor. Şunları geri alırsam daha iyi gidebiliriz. Üst üste koyarsam şöyle. Durun. Evet, şöyle üst üste koyarsam daha mantıklı. Şunu alalım, koyalım. Koy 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 koy. Yani umarım daha <laughs> mantıklıdır. Koyalım. Şöyle. Buradan ne alabiliriz? Biraz bağırdım. Ay. Şimdi tamam bir şey alabilir. Al, al, almayalım dedim de. Oo, Lunar event geliyormuş, onu merak ettim. Ben burayı unuttum bir de. Buraya bakalım bir. beş dakika mı? üç dakika mı? Bakalım. Ben güçlü tekerlek yapacağım. Bir daha hızlı gitme için yapıyorum. Bu arada ben bunları alacağım. Şöyle alalım. Şöyle yaparsak ki şey parçalar ayrı ayrılıyor mu? Aha tamam, bug'ını bulduk. Şimdi bu blokların tamamını kaldıracağım. Tamamını. Tamamını. Kaldır kaldır kaldır. Zaten gitmiyor. Kaldır. Ağırlık yapması da azalır hem. Şimdi em, ne yapabiliriz? Heh, ben daha iyi tekerlek için biraz şey yapacaktım. Şöyle tam da üç tane varmış. üç tane aldık. Zaten bende biraz daha varmış da neyse boş verin.
Şimdi buradan şunu yapmak istiyorum. Ha, hayır bu değil. Dur dur. Şey yapmak istiyorum. Allah ya, yürü git. Vallahi yanlışlıkla alsaydım ben biterdim biter. Tamam, bunu yapalım. Craft. Tamam, üç dakika sonra olacak galiba. Şöyle gidelim. Evet, daha hızlandık gibi. Gibi. <laughs> Ya biz niye yavaşız? Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Lütfen abone olup like atın. Bak kırk dokuz Robux'um gitti, kırk dokuz. Lütfen abone olup like atın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.